Bak benim oğlum nasıl sallanıyor. Ama uyuma Alp Eymen ha. Sonra taşıyamam seni.
Tamam.
Uyuma sakın oğlum.
Uyumuyor.
Aferin, böyle tadını çıkar. He. Evet, köyümüzdeki piknik alanımız. Uyuma Alp Eymen.
Tamam, uyumuyor.
Vallahi bak uyuma oğlum. <laughs> Uyuma sakın. <laughs> Tamam mı? Alp Eymen bak babaya <laughs> uyuma sakın. <laughs> Tamam mı oğlum?
Uyuyor, uyuyor.
Bak uyuma.
Uyuyor.
Uyuma.
Uyuyor.
Vallahi uyursan burada kalırız oğlum. <laughs> Tamam mı?
Uyuyacağım.
Uyumayacaksın.
Uyuyacağım.
Uyumayacaksın.
Uyuyacağım.
Uyumayacaksın.
Uyuyacağım.
<laughs> Aferin benim oğluma ya.
Baba bak pinota orada sakın sakın baba o o yapsın.
Aha. Bak burada keçiler var değil mi oğlum?
Hı?
Bak burada keçiler var. Sonra burada da var bir tane keçi.
Tamam.
Bak.
Tamam mansı o yapsın.
Hı?
O koyun yavrusu.
Sen yavru köpekleri sevdin mi oğlum?
He?
Yavru köpekleri sevdin mi?
He? Ama kucağıma aldım.
Kucağına aldın değil mi? Aferin benim oğluma.
Ama onları da sevdim. Bu, bu yavrusu annesi o.
Tabii yavrular, altı tane yavrusu var onların değil mi oğlum? Şimdi ben Alp Eymen ben yeter mi oğlum?
Bu, o, o kadar yeter baba.
Tamam.
Hı?
Tamam.